Buyurun hocam.
Evet, evimizde oynadığımız final maçını kaybettik. Ne yazık ki çok üzgünüz. Tabii ilk devre oyun olarak aslında iyi başladığımız bir oyundu. Tabii rakibin de etkili olduğu noktalar vardı. Özellikle Eren'in ileride top tutması, Roşovel'in bizim defans arkasına yaptığı koşular ve en önemlisi duran toplardaki tecrübeli oyuncuların etkinliği vardı. Biz bunları hepsini biliyorduk. Ona göre çalışmıştık ama ne yazık ki çalıştığımız yerden bir korner pozisyonundan kafa golünü yedik. Tabii golden sonra biraz daha etkili olmaya çalıştık. Daha önde basmaya, topa sahip olmaya, aynı zamanda pozisyonlar üretmeye çalıştık. Fakat final vuruşlarında biraz yetersiz kaldık. Ve ilk devreyi en kötü berabere bitirip ikinci devre maçın kazanması adına gerekli olan her şeyi yapmak için düşüncemiz vardı ama ne yazık ki istediğimiz, arzuladığımız golü atamadık. İkinci devre yine en çok topa sahip olan, pozisyonların ceza sahasına giren etkili pozisyonlar üretmeye çalışan, tabii bunu yaparken de risk alan bir Altınordu. Çünkü maçı çevirme adına yapmamız gereken riski de yaptık. Zaman zaman kontra atakta rakibimize pozisyonlar verdik. İstediğimiz golü ne yazık ki bulamadık. Nitekim bir offside pozisyonunda bulduğumuz bir gol bizi biraz umutlandırdı ama offside olduktan sonra tabii yine moraller bozuldu. Çok iyi kapanan, iyi savunma yapan, merkezi de hava toplarında iyi savunan bir Erzurumspor takımı skoru koruma adına her şeyi yaptı. Biz de skoru lehimize çevirme adına elimizden gelen her şeyi yaptık ama ne yazık ki çeviremedik ve final maçını kendi evimizde kaybettik. Tabii çok üzgünüm. Gerçekten çok üzgünüm. Şimdi bundan sonra son bir maçımız var. Rize deplasmanı. Rize'nin de Göztepe deplasmanında berabere kalması. Tabii onlara bir puan şampiyonluğa yetecek gibi ama bize bir puan yetmeyecek. Biz kazanmak için tabii mucize de olsa mucizeyi olur mu olmaz mı bilemiyorum ama gidip son maçımızı kazanmak için elimizden ne geliyorsa yapacağız. Ve rakiplerimizin Erzurum'un Bolu'yla oynadığı maçın skorunu, Gençler Birliği'nde Bandırma deplasmandaki oynayacağı maçın skorunu bekleyeceğiz. Tabii şansımız çok az. Tekrar gerçekten çok üzgünüz. Hepimiz çok üzgünüz. Çünkü çok iyi motive olmuş, çok iyi hazırlanmıştık. Ama futbolun gerçekleri de var. Rakibimize de saygı duymak lazım. Onları da tebrik ediyoruz. Yani son maça bakacağız artık. Söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Herkese merhaba, hoş geldiniz.
Altınordu da kazanabilirdi. Biz de kazanabilirdik. Bizim oyuncularımız daha çok istedi. Altınordu futbolcular da oyunun büyük bir bölümünde hani daha çok bizim yarı sahamızda gözüktüler. Onlar da çok istedi. Çünkü çok kritik bir maç. Biz nasıl oynamamız gerekiyorsa öyle oynadık. Hani futbolla alakalı çok fazla detaya girmeye gerek yok bugün. Bir final maçıydı bizim adımıza. Kazandık. Ama burada farklı şeylere konuşmak istiyorum. Ben geçen haftaki maçtan hemen sonra ben nasıl yenildiğimiz ortadaydı zaten o maçta. Belki bugünkü maçtan çok daha fazla hak ettiğimiz bir maçtı o gün. Hani bugün Altınordu da kazanabilirdi ama geçen haftaki rakibimizin bizim karşımızda kazanma şansı yoktu. Farklı şeyler devreye girdi. Bugünkü Altınordu kazansa ben hak ettiler derdim. Ama bugün biz kazandık. Maçtan sonra söylemiştim. Dedim ki buradaki oyuncu grubu, bu Erzurum şehri, Erzurum camiası, Erzurum taraftarı Türkiye için çok önemli bir yer. Şampiyonlukları var, bir sürü başarısı var. Ama bu futbolcu grubu gerçekten bu şehrin tarihine geçecek bir futbolcu grubu. İçeride 6 tane iç saha maçı oynamış gözüküyoruz. Birini Rize'de oynadık, üçünü İstanbul'da oynadık, birini Bursa'da oynadık. Darmadağınız yani. Konsantre olmakta çok zorlandık. Kendi sahamızda oynayamadık ama futbolcular bir an olsun, bir antrenman bile işin ucundan bırakmadılar. Yani başka karakterdeki oyuncu gruplarıyla olsaydı bu iş çok fazla dağılıp hani lige çok erken de havlu atabilirdik. Ama bir görevimiz daha var şu an. Son maç çıkıp o maçtan da bizi ligde tutacak sonucu alıp taraftarımıza hediye etmek istiyoruz. Onlar da hafta içi inanılmaz bir destek verdiler. Enerjileri her gittiğimiz yerde sayıları az da olsa sonuna kadar desteklediler. Ama ben yine tabii taraftarımız, camiamız, teknik ekibin başarısı var, başkanın başarısı var, yönetimin başarısı var. Ama buradaki şu an gözüken tablo inşallah son haftada istediğimiz sonucu aldıktan sonra en büyük pay futbolcuların. Şöyle, ben çok sıkıntılı takımlarda çalıştım. Zaten genelde öyle takımlarda görev alıyorum. Ama ilk defa böyle bir final maçına maçtan önce ne alacaklarını ne primleri soran bir futbol takımına ilk defa çıkmak nasip oldu. Hepsine helal olsun diyorum. Ama bir görevimiz daha var, unutmayacağız. Hemen yarından itibaren son haftada istediğimiz sonucu alıp ligde Erzurum şehrini tutmak olacak.
Sorusu olan var mıydı? Teşekkürler.
Teşekkür ederim.